Ablacığım o zaman sen içeride Burciş'in odasında kalırsın. Biz de artık mecburen şu kanepede kıvrılır birbirimize sarılarak uyuruz kardeş kardeş. Değil mi Burciş?
Ya baba lütfen bir şey söyler misin şuna?
Baba mı? <laughs> Ben de bir saattir soracağım efendim, soramıyorum. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Demek Burciş'in babasısınız. Çok memnun oldum. Öpeyim. Öpeyim efendim.
Bana bak evladım.
Yarcan! Ah, sen mi geldin oğlum, güzel oğlum?
Ben geldim.
Ah benim mükemmel karayağız aslan oğlum.
Benim mükemmel anneciğim, benim mükemmel kardeşim.
Bana bak, sen gene ablanı espresso mu içirdin?
Yok anne, ben geldim de ablam çoktan espresso'nun esiri olmuştu, baksana.
Vah vah vah.
Anneciğim gelin ne olursunuz halay çekinelim, ben halay başı olayım lütfen. Buyurun buyurun atın şunları şöyle. Gelin gelin anneciğim gelin gelin. Haydi bakalım, haydi bakalım.
Vah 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 vah.
Berrin Hanım.
Aa, Şevki Bey.
Aman Allah'ım.
Şevki.
Berrin.
Ne oluyor lan?
Ah Şevkiciğim. Ne kadar mükemmel bir sürpriz oldu. Yani yeniden karşılaşmamız.
Benim için de Berrin'cim. Benim için de gerçekten çok hoş bir sürpriz oldu bu karşılaşmak. Hani derler ya, keşke Allah'tan başka bir şey dileseymişsin diye. Ama ben yine de ölmeden önce bir gün bir yerde seninle karşılaşmayı ve o muhteşem gözlerinin derinliklerinde kaybolup gitmeyi dilerdim herhalde.
Vay, o derece yani.
Ay, her zamanki gibi çok naziksin Şevki.
Sen de her zamanki gibi çok güzelsin Berrin.
Ulan şu anda çok karmaşık duygular içindeyim. Tanımadığım herifin bir tanesi öz anneme alenen yazıyor. Ve ben buna sevinsem mi yoksa küreği alıp ağzının ortasına girişsem mi karar veremiyorum. Bu ne ya?
Aa, bir dakika Yarcan. Şenol Bey.
Şevki kızım.
Belki Şenol size daha fazla yakışıyor.
İyi de kızım.
Bir dakika, bir dakika Şener Bey, ben sizi dinledim ama siz de beni dinleyeceksiniz. Ali Bey lütfen müdahale eder misiniz? Bakın Şener Bey, demokrasilerde öyle sizin yaptığınız şeyler yoktur.
İnsanlar birbirine her şeyden önce saygılı olacaklar. Siz beni dinleyeceksiniz. Ben sizi dinledim. O şekil bana cevap hakkı düşüyor.
Tamam kızım, tamam. Abiye azıcık sakin ol, rezil ettin beni. Ay bugün kendisi espresso'nun biraz ucunu kaçırmış da Şevkıcığım.
Cevap hakkı doğuyor ama bana cevap hakkı doğuyor.
Abla Allah aşkına.
Aa, kızım bir kıpraşma. Şevki Bey ve ben birbirimizin gençlik aşklarıyız çocuklar.
Ya neredeyse tam 40 yıl oldu değil mi Berrin?
Ayol durun ayol, söylemeyin, yaşımız ortaya çıkıyor Şevkiciğim.
Ay çok affedersiniz, çok haklısınız. 20 diyecektim, yanlışlıkla 40 çıktı.
Neyse, neyse şimdi oldu. Şevki Beyler, çocuklar biz o zamanlar koşu yolunda oturuyorduk. Bizim evin arkasındaki evde oturuyorlardı.
Evet, ben de Berrin'i ilk kez sokakta yakan top oynarken gördüm ve görür görmez de aşık oldum.
Ay vallahi bak çok utandırdın beni Şevkiciğim.
Ay anneciğim, ondan sonra ne oldu? Anlatırsanıza. Ay haydi gelin bunu hep beraber halay çekinerek dinleyelim lütfen.
Kızım otur yerine 2 dakika bir kıpraşmadan dur şu. Ne oluyor ya?
Sonra bir gün babam eve geldi ve o kara haberi getirdi.
Ya.
Tayini çıkmıştı Erzurum'a.
Evet.
Öğretmendi kendisi.
Evet.
Tabii biz apar topar bütün eşyalarımızı toplayıp Erzurum'a gittik. Ve o günden beri de görüşemedik.
Ta bugüne kadar.
Ya ta bu muhteşem güne kadar.
Şevki.
Yok arkadaş, ben yine de bu amcanın ağzının ortasına kürekle çakacağım ya. Burciş, bizim evde kürek var mıydı? Nalburdan aldık mı öyle bir mekanizma bu eve? Aa, Melodi arıyor.
Açma, açma. Erman arıyor. Soracak, oradalar mı diyecek. Yok diyeceksin. Ablamı hiç görmedim. Nerede olduğunu bilmiyorum diyeceksin. Konuş. Konuş.
Evet. Ben hazırım. Şevki. Çocuklarım, biz Şevki ile çok romantik bir akşam yemeğine çıkınıyoruz.
Evet, ne zaman döneriz hiç belli olmaz.
Bence hiç dönmeyelim, hazır birbirimizi bulmuşken basalım gidelim Şevki.
Neden olmasın?
Ya baba, hani sen bu istilacıları benim evimden kovacaktın?
Bence durumu abartıyorsun kızım. Berrin Hanım'ın oğlu benim de oğlum sayılır. Artık güzel güzel yaşarsınız. Ha?
Abiye kendine mukayyet ol çocuğum. Seni sana emanet bırakıyorum.
Allah pek.
Bye.
Buyur.
Çıkalım Şevki.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.